Eski Roma'da, çok affedersiniz, iğrenç bir şeyden <laughs> bahsetmem lazım.
Estağfurullah.
Yiyorlar, yiyorlar, sosyete kesimi zenginler. Yedik, yeme zevki devam etsin diye yediklerini parmağını boğazına sokup, çok affedersiniz, yediklerini çıkarıp tekrar yemeye devam ediyorlar. Bu sosyetenin yemesi böyle.
İştiha devam et.
Herkes özeniyor, biz de öyle yiyelim. Ve eski Mısır'da o zamanın saray adetlerinde, çok affedersiniz, bacı kardeş evliliği sosyete adetidir.
Estağfurullah.
Üst kesim bunu yapar. Bu kadar saçmalıklar, zulümler hep ilericilik, hep entel olma adına işlenmiştir. Zamanın Mekke'sinde ise iki saçmalık var. Birincisi, şerefli adamın kızı olmaz. Onurlu bir insanın kızı olamaz. <laughs> Ama şimdi buradan bakmayın. O dönem için düşünün. Götürüp kızı gömüyor. Gömdüğü zaman da takdir görüyor. Maşallah, gördün mü adam onuru için neler yaptı. Takdir görüyor bu adam. Herkes ona özeniyor. Ve ikinci şey, birinci şerefsizlik, kızı olan adam şerefsiz. İkincisi, şerefli adam yetim olamaz. Küçükken babası ölmüşse bitti, onur monur yok. Büyüse de hep yetim anılıyor, ona kız verilmiyor, onunla ticaret yapılmıyor, daima dışlanıyor. Yetim olmak böyle bir şey. Ve yetim olanlar yetimliklerini saklamak zorunda kalıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum, dünyaya gelmeden 2 ay önce baba gitti. Yetim olarak dünyaya geldiler. Hatta şiirde dürri yetim diye geçer ya, eşsiz inci.
Biricik inci.
Evet. Amcasının yanında, Ebu Talib'in yanında büyüdü. Ebu Talip de doğrusu çok şefkat ve merhamet göstermiştir. Onu himaye etmiştir. İnşallah imanla gitmiştir onun hürmeti.
İnşallah.
Evet, ona temenni ediyoruz. Fakat o yetimlik var ya, babası ölmüş olmak var ya. İşte ticarete giderken çoluk çocuğu herkes babasının etrafını almış Ebu Talib. Baba bana şunu getir, bunu getir. Baba uzağa gidince herkes bir şey ister ya babadan. Sipariş veriyorlar. Gözü aradı, o yok. Bakın dedi, Muhammed nerede? Yengesi koştu ki dışarıda, bahçede filan boynunu bükmüş duruyor. Niye üzülüyorsun deyince dedi, amcam gidiyor, başka kimsem kalmadı. Yengesi o kadar şefkatli ve düşkün idi ki, ikinci annemdir hadis. Yengesi için diyor, Ebu Talib'in hanımı için. Fatıma binti Kays. O kadar sevdi ki o yengesinin adını kızına verdi. Bakın kızın adını Amine koymamıştır Peygamberimiz. Fatıma koymuştur, yengesinin adıdır. Niye üzülüyorsun deyince dedi, amcam gidiyor, ben burada tek kalacağım filan. Daha 12 yaşında. Yengesi koştu Ebu Talib'e dedi, vallahi onu götüreceksin yoksa giderim bu evden. O üzülmesin. Ya nasıl olur çocuk ticarete gider mi hiç? Hem de yetim. Ben nasıl götüreyim bunu? Hanımı bastırdı ve sözünü yürüttü. Mecburen onu da götürdü. İşte yol esnasında çok meşhurdur Şam'a giderken, ticarete giderken. Rahip Bahira'nın manastırının önünden geçtiler. Fakat bu rahip denince günümüz akla gelmemeli. İsevilik hak dininin evliyasıdır o. Yani rahip denince böyle haçlar, putlar filan düşünmeyin.
Evet. O dönemin mümini.
O zamanki Hazreti İsa bağlılarından, o zamanki İslamiyet'in evliyalarından biridir Bahira. İncil'de okumuş, işaretini görmüş, manen haber almış, bu yoldan geçecek. Ve alamet üzerinde bulut gelecek.
Ömrünü orada tüketti, onu görebilmek için. Yaşlandı Bahira ve bir gün baktı ki uzaktan bir kervan ve üzerinde bulut geliyor. İşte bütün ömür beklediği adam buranın, o kervanın içinde. Koştu, karşıladı. Tabi Bahira'nın kafasına göre yaşlı, sakallı bir adam, peygamber. Oysa 12 yaşında bir çocuktur o, bilmiyor. Herkesi buyur etti içeriye. Yetim ya, yetim ayıp ya. Ebu Talip dedi sen develerin yanında kal. Onu alamadı, utandı onu. Efendimiz develerin yanında, dışarıda. İçeride ziyafet var. Bahira herkesi tek tek inceliyor. O alameti, o havayı, o ruhaniyeti göremiyor. Sordu, hepiniz bu kadar mısınız? Evet bu kadarız dediler. Yemek geliyor. Bahira tek tek bakıyor. Tekrar sordu. Hepiniz bu kadar mısınız deyince Ebu Talip dedi bir çoban var dışarıda bırakmışız. Develerin yanında. Hepimiz buyuz. Hemen koştu. İlk mucizeyi orada gördü. Efendimiz 12 yaşında develerin yanında kurumuş bir hurma ağacına sırtını vermişken hurma ağacının tam başına gelen dal o sırada yeşermiş, gölge ediyor kendisine. Sadece o dal yeşermiş. Bahira bunu gördü. Bildi bu odur. Çok büyük bir hürmetle, izzetle içeriye davet etti, getirdi. Ve Ebu Talib'e sordu. Bu çocuk neyindir senin? Ebu Talip oğlumdur dedi. Babasız diyemedi. Yetim olmak ayıp ya. Günümüze göre düşünmeyin. Günümüzde yetim baş tacıdır. O yüzyılda yetim olmak leke. Oğlumdur deyince Bahira hayır dedi. Bunun babası ölmüş. Ebu Talip hayrette. Nereden biliyorsun? İncil'de yazıyor. Bu babasızdır. Peki nereden biliyorsun? Niye bu kadar değer verdin? Dedi anlatamam. Peygamberlik kavramını henüz bilen yok. Allah'ın elçisi nedir? Bilinmiyor. Nitekim işte Hristiyanlıkta Hazreti İsa peygamber filan değildir. Allah'ın oğludur. Öyle kabul ederler. Haşa. Hazreti Musa, Musevilikte liderdir, kurtarıcıdır. Bizim bildiğimiz anlamda vahiy ile Allah'ın elçisi olmak sadece İslam inanışında vardır. Ve o zamanki Mekkeliler bilmiyorlar ne demek peygamber. Bahira Ebu Talip'le konuşmadı. Önünde diz çöktü. Dedi ki çok büyük olacaksın. Çocuğa dedi çok büyük olacaksın. O çok büyük olduğun zaman bu ihtiyarı unutma dedi. Ve dedi geri götürün. Şam'a filan götürmeyin. Ola ki buna bir zarar eriştirirler. Hakikaten zararına mallarını orada sattı. Geldi hanımıyla da kavga etti. Götür dersen işte böyle olur dedi.